Çok kırıldım ha ona. Bak ben erkekler evinde bak sekiz kişi karşıma aldım, yedi kişi karşıma aldım.
Evet.
Beyza Nur'u nasıl savunuyorum bak ama öyle böyle değil yani. Ne olursa olsun.
Onların konuşması bitsin, Beyza gelsin. Burada konuşması gerekenleri konuşsun, evet.
Evet, bir yüzleşmemiz de lazım yani böyle bir şeyler de söylemek istiyorum. Bir yandan da ağır konuşmak da istemiyorum. Bat arada, Batı arada bırakmak hiç istemiyorum. Ama bundan sonrasında samimiyetim olmaz.
Evet, ona dikkat et.
Ne olursa olsun ben Bat'la da konuştum. Merhaba merhaba. Aynı ortamlara çok girmemeye çalışırım. Yani mecburen ortamda kalırsak da yani sohbet muhabbet çok dönmez yani. Ben de diyorum ki yani bana bir haftadır böyle yazıyor. Hani bir yakınlık kuruyor bana. Ben diyorum ki ha tamam gerçekten o da Bat'a karşı çok yoğun. Ki yoğundur illaki ama hani ben yakın dostuyum diye, arkadaşıyımdır diye hani böyle daha yakın olmaya çalışıyor sanıyorum benimle alakalı. Ama meğersem işte altında başka bir şeyler yatıyormuş. Konuyu bir şekilde hep sana getiriyordu. Yani
Ne diyordun?
Yeliz'le olmaz mısınız ya? Bir Yeliz'le olmanız yok mu? Falan gibi buna benzer şeyler işte falan filan.
Sen ne diyordun?
Çok merak ediyorsun.
<laughs> Çok merak ediyorum.
<laughs> Ben şu an kimse istemiyorum falan dedim. Sana söylemiş olduğum şeyleri ona da söyledim. İlayda'yı falan da mesela söylemiştim. Evet gerçekten hoşlanıyorum, hoşlandım fakat o kelebekteki tavrından ben ışık hızıyla soğudum bitti falan filan. O da şu anda tüm tuşları deniyor herhalde.
Murat'ın bizim ilişkimize zarar vereceğine kendimi çok emin bir şekilde inandırdım. Ve dedim ki hani tamam e, ki siz bana İlayda'yla konuş, İlayda'yı işte Murat'ı iyile gibi konuşmalar yaptığınızda ben sürekli e, Murat'ın nasıl ilişki yaşadığını az çok hepimiz görüyoruz. Murat'ı fazla fazla abartarak bazen çok iyimser yaklaşarak çok şekilde övdüm. Yani belki de olmayacak bir işin ya da daha yavaş olacak bir işin hızlanmasını sağladım. Sonrasında ben İlayda'yla tartıştığım için Murat'la ikiniz benim üstüme o kadar çok geldiğinizde demek ki dedim yani burada olay bir grup olma çabası. Yani bu oyunu Murat kuruyor, Murat bozuyor. Ben böyle bir gruba galadan sonra da yine böyle bir gruba dahil olmak istemediğime karar verdim. Siz orada bana kızdığınızda ve o kadar gerçekten e, şey koyduğunuzda bu durum benim çok zoruma gitti. Ben de bu yüzden
Niye alttan alttan yaptın peki bu tarz şeyleri?
alttan alttan yapmadım. Şöyle son zamana kadar e, yine bekledim ve normalde yine yapmayacaktım. Ben sadece siz bana öyle davranınca ben İlayda'yı Murat'ı övmeyi bıraktım. Dedim ki ben bu ürünü iyi pazarlamaya çalışıyordum. Murat arkadaşım ya, arkadaşımı iyi pazarlamaya çalışıyordum. Aralarını yapmaya çalışıyordum. Demek ki ileride bir sıkıntı olduğunda, bunlar sevgili olduklarında ben İlayda'nın bir hareketinden rahatsız olduğumu söylediğimde bu grubun içerisinde üç kişi birleşip bana karşı olacaklar. Ben böyle bir durumu kabul etmek istemiyorum dedim.
Yani olacaksa kendileri olsunlar, bozulacaksa kendileri bozsunlar dedim.
Ee, ne yorum yapmıştın? Sen araya girme tarzı bir şey yapmıştın ya.
Yanlış anlaşılabilir. Senin de şey kısmın verildi.
Hı hı. Hangi kısım verildi?
Hani işte sen, ben belki art niyetli yorum yaptı demiyorum ama kızlar evinde bu yanlış anlaşılabilir. Hani tarzı bir şey söylediğin ta- kısım vardı.
Evet. Bunu söylememdeki sebep şuydu. Ee, hani eskiden konuşmuş olduğun kadına yorum yaparsan belki o kadın yanlış anlayabilir. Belki ben yapsaydım o yorumu ya da X bir kişi yapsaydı yanlış
Hmm.
Evet.
anlamayabilirdi. Ben bunu söylemek istedim. Yoksa senin içinde bir şey kaldı da öyle mi yorum yapıyorsun?
Ha işte zaten ben senin öyle bir yorum yapmayacağını biliyorum.
Asla öyle bir şey söz konusu değil. Heh, yani Bat bir ise Mert de iki yani.
Mert'e olan en, en yakın sen şahitsin yani Mert'e olan durumumun da.
Evet.
Şey, Mert bunu yanlış anlayacak diye çok korktuğum için ben öyle bir tepki verdim.
Yok. Yok yok Mert yanlış asla anlamaz. Mert öyle dolduruşa gelecek bir tip falan da değil yani. Herkes biz olumsuz yorum yapalım sizin işte ilişkinize. Asla öyle dolduruşa gelecek bir adam değil. Sen daha iyi tanıyorsundur zaten.
Ben bir şey sormak istiyorum. <clears throat>
Bana mı? Sor.
Panik atak geçirdin ya.
Heh. Ha, sorma.
Baygın olduğun dakikalarda.
Anladım. Evet.
Bir şeyler çıkmış ağzından.
Neler çıkmış?
Neler çıkmış? Sen daha iyi biliyorsun.
Ben sersemdim. Kendim, kendi çok değildim bu arada.
Hmm.
Ee, sana ilham perileri gelmiş herhalde. Ama yalan söylemişler. Ama.
Hayır.
Hayır.
Şu an değil. Senin kelimen. Şu an değil.
Çünkü ben de mesela işte çok büyük kelimeler kullandım.
Şu an için
Sen de aynı şekilde. Ee, yani harbiden gerçekten çok ciddi olaylar, olaylar olur yani. O manada çok olumsuz tepkiler falan umurumda mı?
Yani bunu kafanda kuruyorsun, hayalini ediyorsun ve bu senin hoşuna gidiyor.
Tabii ki de değil de.
Büyük olaylar olacağını gözünde kestiriyorsun. Sonra diyorsun ki Yeliz'le olsak büyük olay olmaz mı?
Ama bir olay olması için seninle olmam yani. Ben öyle bir şeye ihtiyacım falan da yok bu arada.
Düşünüyorsun yani. Bir olaya ihtiyacım var diye demiyorum. Benimle olmayı düşünmüşsün, bir hayal etmişsin.
Ha. Seninle olmayı düşünmem senin çok mu hoşuna gitti?
Bu cümleden bu çıkıyor diyorum. Bu seni hiç ilgilendirmez.
Allah Allah.
Hı hı.
Nasıl hoşuna gidiyor? Kadın kadını daha iyi tanır.
senin de çok hoşuna gidiyor ama.
Benim şöyle Yeliz'le olan diyaloğum, sohbetim, muhabbetim, ben bundan gerçekten çok keyif alıyorum.
Belli oluyor zaten, söylemene gerek yok.
Ee, zaten biz özel olarak da konuşmuştuk ama o da şu an için zaten kimse istemiyor. Ben de şu an için kimse istemiyorum. Şimdi İlayda'yı da biz konuştuk. Allah'tan ben e, İlayda olayını anlattım. Bazı mesajlarını falan da gösterdim. Ben de biraz şey var. Hani Mert de özellikle söylüyor ya. Kendini ifade etmiyorsun bazı konularda. Çok yanlış yerlerden giriyorsun. Ben bunun sana sebebini söyledim. İkinci sebebi ise çok rencide etmek istemiyorum artık. Böyle diyaloglarda kadınları. İşte zamanında işte tecrübe çıkarmaya çalışıyorum bazı şeylerden. Ama onlar aksine böyle kötü gelmeye çalışınca üste çıkmaya çalışıyorlar. Ya orada bariz belli yani. Ben şimdi Yeliz'i seçersem o şimdi daha şeyde kalacak ya. O halbuki o oyunda işte yapmış olduğu oyunda hani beni korumak istediği için falan filan değildi yani.
İşte bak sana Yelizler oyun yapacak.
Değil bu arada.
Aha, aynen.
Bunu gerçekten salak yerine koymak e, olarak açı anladım ben.
Kimse salak değil. Evet evet. Hani sana böyle oyun yapacaklar, haberin olsun. Sen bu tufayı düşme olayı falan değil.
Aa, yo yo.
Hani sen şimdi Yeliz'e evet, evet.
Burada tamamen kendini düşünmüş, kadınsal bir ego var.
Kendi kadınlık gururunu bozulmasın diye Yeliz'i seçme diye, Yeliz'i seçersen ben rezil olurum, altta kalırım diye, gururuma
Aynen.
Asla böyle bir şey de yazmadım.
yediremem diye o
Sana da atarım S S'i bu
Ve
yüzden böyle bir şey yapıyor.
arada.
hatta bunu bir de yani bu oyun eğer sen tamam e, öyle yapalım deseydin de bunu oyun olarak devam ettirmeyi de göze almış demektir.
Gösterdim de içeride kızlara.
Yani gerçekliğini sorgularım ben burada.
Aynen öyle.
Bir değiliz değil.
Ozan zaten
Edit medit geldiği zaman sen de etkilenmeye başlarsın. Çünkü o dans videosuna edit gelecek.
Ya bir de bu arada Batı falan da gidip bir şeyler de söylüyor da onu da şey yapmıyorum yani. Ben o yüzden zaten hani atmış olduğu mesaj, Batı söylemiş olduğu şeyler, hani ben bunlardan bir netlik aldığım için Mert'e üstü kapalı bunlardan bahsedemiyorum doğal olarak hani özel olduğu için. Ama Mert'e diyorum ki kendini kullandırma, benden hoşlandığını düşünüyorum. Ama yapmış olduğu şeyler zaten bunu gösteriyordu. Ama zaten bu olaylardan sonrasında artık tüm tuşlara basıyor. Basmaya devam etsin, benden uzak olsun yani.
Sen çok değişik bir insansın.
Ben onun... <laughs>
<laughs> Niye? Allah senin belanı vermesin. Niye öyle dedin?
Ama <laughs> ne, ne? <laughs> Çok hoşuma gidiyor.
Niye?
Narsist manyak ya.
Aa. <laughs> Niye öyleyim?
<laughs> Çok de- ne- neden biliyor musun?
Ha.
Çünkü mesela o kadar ışık hızıyla değişiyor ki duyguların, düşüncelerin.
Çünkü Venüs'ü
Ha evet.
İnsan hızına yetişemiyor.
ikizler. Venüs'ü
Evet.
Gerçek bir ikizler ama.
ikizler.
Evet.
Evet, çok çabuk sıkılıyor, soğuyor bak.
Hani İlayda'dan hoşlanıyorum ben, İlayda ile devam etmek istiyorum Öykü Hanım diyordun.
Evet. Evet. Işık hızıyla bir anda soğuyabiliyorum. O kelebekte olay verildikten sonrasında ben zaten kendim açıklıyorum. O da gelmiş yok program biterse dışarıda belki oluruz. Varsa kaderimize birleşir. Ben zaten anlattım bunu. Evet bunları ben gerçekten yazdım. Ondan gerçekten hoşlandım ve Yeliz'e de söyledim bunu ben. Şu hiçbir şeyim olmasaydı bile hiçbir şekilde e, ben yine aynı yorumlamaları yapardım. Çünkü gerçekten çok farklı karakterler olmaz. Yani Mert, evet.
Ama kendini anlatıyordu Murat bildiğin.
Çünkü sana benim gibi bir karakterde adam lazım. Anladın mı?
O kadar emin.
Mert İstanbul beyefendisi.
Farkında değil, düşecek, aşık olacak.
Sana mı?
Farkında değil.
Sen sana aşık olmamı istiyorsun.
Hayır.
Ama ben sana aşık olmam.
İstiyorsun bu arada.
Evet.
Aşık olması, hayır. Aşk kadar güçlü bir şeyi bana karşı duymasını istemem.
Yoğun bir hoşlantı olmasını istiyorsun.
Benimle ilgilenmesi hoşuma gidiyor.
Yani evet, hep seninle ilgilensin.
Bence sen benden istediğin şeyleri kendine olacak. Bundan da korkuyorsun belki de. Evet. Ya da sen direkt öyle olmamı istiyorsun.
Murat, ben senin kitabını yazarım.
Ve işin tuhaf kısmı beni bu korkutuyor. Yani Bat kadar tanıyor beni neredeyse.
Boşuna demiyorum. Senin kitabını yazarım.
Ve işin tuhaf kısmı yani biz baş başa belki böyle beş kere belki oturmuşuzdur, oturmamışızdır. Evde beni iyi analiz etmişsin. Ya da analiz etmek istedin bilmiyorum.
Seni izleseydim göz göze önceden gelirdik.
Ya var bak bir oyun oyun yapıyorsan yastıkla boğarım seni ha.
Çok geriliyor, bana hiç
Ama öyle
Oyun
güvenmiyor, bana hiç inanmıyor biliyor musun?
asla. O
olabilir, olmayabilir.
o yelkenler su inmez öyle.
Şimdi ben bekle ve gör diyorum. Sürprizi kaçmasın diyorum.
Evet.
Zamanla anlarsın oynuyor muyum, oynamıyor muyum?
Sana güvenmek istiyorum ama bir yandan da bilmiyorum yani samimiyetine inanıyorum. Bir yandan da tam inanmıyorum. Karmaşık duygular içerisindeyim. <laughs> Bilmiyorum.
Aklını karıştırıyorum değil mi?
Çok tehlikeli bir kadın.
Sen de çok tehlikelisin. İki tehlikeli birbirinizi artık ateşe atarsınız.
Niye cevap vermiyorsun? Niye hep konulardan kaçıyorsun Murat?
Ben konulardan falan kaçtım yok.
Kaçıyorsun.
Hayır neyse onu söylüyorum direkt.
Kaçıyorsun.
Bir şey soracağım ama dürüst cevap vermeni istiyorum.
Tamam.
<clears throat>
Ben hiçbir şekilde yalan söylemem.
Dürüst olacaksın ama.
Bak hiçbir şekilde.
Tamam. Tamam, yalan söyleyip söylemediğini ben bilemem. O yüzden dürüst cevap vermeni istiyorum.
Tamam.
İlk, şimdi sizin bir olaylarınız vardı zaten. Bat'la konuşmalarınız, aranızda geçenler.
Aha.
Hep Yeliz adı bir vardı zaten. Ee, eğer ki ilk adımı, hani nasıl ki Leyla bir tık sana yeşil ışık yaktı da siz öyle oldunuz.
Evet. Hı hı.
Yeliz'den alsaydın, Yeliz'le mi olurdun?
Sonuna kadar giderdim. Olumlu yönlerimiz çok iyiydi. Olumsuz yön...
Ozan'la Mert geldi.
Olumlu yönlerimiz çok iyiydi. Olumsuz yönümüz yoktu. Ama sonrasında bir olayımız oldu. Benle alakalı <coughs> kötü bir olay yaptım. İşte kötü işte davrandım. Bilmem ne oldu. O yüzünü de gördüm. Işık hızıyla soğudum. Bu kadar.
Hoş geldin.
Sen yanıma gel, Mert oraya otursun.
Bak yanına oturmamı istiyorsun.
Selamlar herkese.
Ya ne alakası var? En, en köşede sen oturacaksın, en köşede ben. Teşekkür ederim.
Dur bir sarılayım. Sen sarılmasan da olur.
Etme bana, yürüme.
Ben sana yürümüyorum. Ben sadece bunu söylüyorum.
Bizden olmayacak biliyorsun.
Asla.
Israr ediyorsun biliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bak şu an ters psikoloji yapmaya çalışıyorsun.
Çok istiyorsun biliyorum.
Bak bana şu an temas etmeye de başladın.
Ama gerçekten olmayacak.
<laughs> Bak bana şu an temas etmeye de başladın.
<laughs> Hayır. Ben yanımda oturan herkese temas ediyorum Murat.
Ama herkes temas etme.
Allah Allah, neden?
Bence etmemelisin herkes temas. Bana da etme.
Çizgilerin neler?
Kırmızı çizgilerim ne der? Aslında kırmızı çizgim şunlar diye diyeceğim bir şey yok şu an için, aklıma gelmiyor. Mesela bu benim kırmızı çizgimdi.
İhanet.
Yani. Hani bir nebze belki toparlanabilir mi? Çok çabalaması lazım. Neden çabalasın? Sonuç olarak zaten buraya bir arkadaş dost kazanmaya değil, aşk yaşamaya geldi.
Evet.
Kırmızı çizgim e, bir de işte mesela yirmi dört saat geçmeden hemen böyle kıskandırma tripleri. Bu İlayda için demiyorum. Belki o zaten e, sohbet etmek için belki demiştir.
Genel olarak.
Yani öyle belki niyeti yoktur ama genelden bahsediyorum. Ben böyle şeylerde belli bir aralıkla dinlenme, dinlenmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani hemen böyle kıskandırmaya bir çaba ya da kışkırtacak bir çaba olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Evet bence de.
Ben erkek halime bunu yapıyorsam kadın on katı daha fazla düşünmeli böyle konularda.
Bence de. Bilmiyorum, hiç öyle bir çabaya girmedim. Yani hiç.
Mesela sen Mert'le bitirdikten sonrasında tanışma yolunu ben senden böyle bir şey görmedim. Ki sana yürüyen bir Murat Kurubacak vardı.
Köşede bekliyordu.
Aynen, pusuda böyle bekliyordum yani.
O sırada durup izliyordu, evet.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ay çok garip bir insansın sen.
Yapabilir miydin kıskandırmak için? Yapmadın yani. Selam bile kelebekte adam akıllı şey yapmıyordun yani.
Yapabilirdim.
Hiç pas vermiyordu.
Ver, hiç pas vermiyordum.
Hiç pas vermiyordu.
Hiç ışık yakmadım.
Evet.
Peki sen nasıl? Sana ne oldu? Niye dalıp dalıp duruyorsun?
Konuyu nasıl değiştiriyor ya?
Dal yani öyle bilmiyorum, bu aralar böyleyim.
Üzülüyor musun Dilara'ya?
Ha?
Dilara'ya üzülüyor musun?
Anlamadım.
Dilara'yla bittiğine üzülüyor musun?
Ya Dilara ile bittiğine üzülüyor muyum? Yani tabii ki de her insan bir tanım yolu bittiği zaman üzülür.
Ne sorarsın? Ne merak ediyorsun? Mesela annem karşına olsa ne sorardı?
Sen bu kızı nasıl büyüttün böyle falan filan? <laughs> Nasıl baş ettiniz bununla?
Edemediler.
Sen bu arada şöyle, ben seninle alakalı çok kişisel bilgiye sahip değilim.
<clears throat>
Ne iş yapıyorsun, ne yapıyorsun, kaç yaşındasın?
Ne merak ediyorsun?
Bunları tam yirmi iki miydin?
Kaç yaşında olduğumu bilmiyor musun?
yirmi bir miydin?
yirmi ikiyim.
Böyle bir şeydi.
yirmi üçe gireceğim. üç ay sonra.
Hani karakterini, yapını falan tamamen zaten bunları çözdüm de.
Evet.
Gerçi tam çözememiş gibiyim yani, korkularım var hala.
<laughs>
Tam anlamıyla bilmiyorum seni.
Benim içim dışım bir. <clears throat> Düşüncelerimi tutamam.
Evet.
Saklayamam. Bir şekilde illa belli ederim. Özellikle kötü düşüncelerimi hiç tutamıyorum içimde. <clears throat> Onun dışında yirmi iki yaşındayım.
yirmi iki yaşındasın.
İşletmecilik yapıyorum. Asıl mesleğim makine teknisyenliği.
Sen.
Evet.
<laughs>
Lisede meslek lisesi çıkışlıyım. Lisenin ilk kız mezunuyum.
Aa, ben de elektrik mezunuyum bu arada.
Bölüm birincisiydim. Aa,
<laughs> Elektrik bakım olurum.
ben nereden öğrendim?
Ampul falan yapıyorduk biz lisede.
Evet ben de yapıyordum. Ben nerede öğ- nerede tahmin etmiştim biliyor musun senin de meslek lisesinde olduğunu?
Heh.
Bizim
Ya o...
<laughs> estetiksiz fotoğraflarımız çıktı ya.
Eski lisede. Tamam, bunlar kesin tornacı ya da bir elektrikçi, makine mühendisi falan.
Dedim ki evet dedim, <laughs> kesin net meslek lisesinde bu çocuk.
Lanet olsun. Çok ufağım ama orada.
Ondan sonra evet çok korkunç fotoğraf.
E?
Benimki hele üf.
Eyvah.